Muhterem kardeşlerim, hayatımı koruyacağım diye bütün gayeniz yaşamak olmasın. Çünkü yaşamak zaten yaşamak ölmek elinizde değil. Gayeniz Allahu Teala Hazretlerinin rızasını kazanmak olsun. Allah'ın sevgisini kazanmak olsun. Allah'ın dinine hizmet etmek olsun. İman bayrağını burçlara dikmek olsun gayeniz. Ulubatlı Hasan olmak olsun emeliniz. Allah'ın emrini herkese tebliğ etmek olsun. Allah'ın emrini tutturmak olsun. Dedelerimiz buralarda şu yüksek surların üstünden merdiven dayayarak, ip kanca sallayarak, tırmanarak, topa tutarak, yarıklardan geçerek, yıkıklardan geçerek buraları fethettiler, buraya imanı soktular. Şimdi bu diyarda yaşayan insanlar imana göre yaşıyor mu? İstanbul'un nüfusu Fatih Sultan Mehmet Han'ın ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın ordusundaki mücahitlerin, şehitlerin, gazilerin isteğine göre, arzusuna, idealine göre yaşıyor mu? Yaşıyor musunuz? Yaşıyor muyuz? Yaşamıyorsak, yaşamıyorlarsa o zaman o şehitler üzülüyorlar. Biz niçin şehit olduk? Biz neler düşündük? Şu bizim evlatların haline bak. Ya biz kafirlik, küfür, şirk yeryüzünden yok olsun diye canımızı verdik. Bunlar da ortada fol yok, yumurta yok, savaş yok, harp yok, darp yok. Bunlar kendiliklerinden kafir oluverdiler. Kıyafetlerini bıraktılar, namuslarını bıraktılar, örtülerini bıraktılar, namazlarını bıraktılar, Kur'an'ı bıraktılar, Allah'ın emrini tutmayı bıraktılar. Allah'ın efendim yasaklarından kaçmaktan korkmamaya başladılar. Şeytanın yoluna girdiler. Rahman yaratmış, Rahman'a kulluk etmesi lazım, şeytana kulluk ediyorlar. Rahman'ın buyruğunu tutması lazım, şeytanın emrine girmişler. Bu acı bir şeydir. İstanbul'un fethinden 542 sene geçmiş, İstanbul'un fethinden sonra İstanbul'un içine gene kafir dolmuş, küfür girmiş, gene küflenmiş. Bu neden? Bu kimin sorumluluğu? Bundan kim mesul? Vebal kimin? Bizim.